Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adlandırılması yanlıştır? A seçeneğindeki bileşik en uzun karbon zincirini belirleyelim. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bu zincir uzun ve çifte bağları takip etmemiz gerekmekte. Çifte bağlar zincirin her iki ucuna da aynı uzaklıkta bulunuyor. Dolayısıyla metil dallanmasına göre numaralandırma yapmamız gerekir. 1, 2, 3, 4, 5. Görüldüğü gibi 2 de metil, 1. karbon ve 4. karbonla başlayan dien durumu 1, 4 penta, pent 5 olduğu için pentadien. A seçeneğindeki bileşik ve adlandırması doğrudur. B seçeneğinde bir siklo yapısı bulunmakta. Bir alken durumu var. Dolayısıyla çifte bağı takip etmemiz gerekiyor numaralandırma yaparken ve dallanmayı da dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla bu karbon 1 numaralı karbon, burası da 2. Bu durumda 2 metil sikloheksen ifadesi yanlıştır. Bunun doğrusu 1 metil sikloheksen olmalıydı. Doğru cevabımız B seçeneği. Bu yapıya allil denmektedir. Dolayısıyla allil klorür adlandırması doğrudur. Yine burada da ana zinciri şu şekilde yapabiliriz. 1, 2, 3. Çifte bağdan dolayı bu taraftan başladım. 2 de metil dallanması var. 2 metil propen. Burada 2 metil 1 propen de söylenebilir ama çifte bağ bu tarafta da olsa 1 propenden farklı bir durum elde edilmemektedir. C ve D'deki durumlar bu yüzden doğrudur. Yine burada vinil alkili ifade edilmiş. Vinil bromür ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği.